Bu nasıl köy? Yani biz bunları şehirde zor görürken siz bunları köyde kullanıyorsunuz.
Gerçekten öyle. Şehirde Mercedes, köyde bu arabalar diyelim.
<laughs> Köyde kullanılan bir Lamborghini ben görmemiştim.
E, ve bu arada bu kupanın salladığını herhalde, yani bilmiyorum görüyor musunuz ama
Yani araba kendini zor tutuyor. Bir sallanıyor içeride.
bırak beni diyor araba, böyle sallanıyor.
Bir canavar var.
Bu ses de zaten burada bütün olayı bitiriyor yani.
<laughs>
Bütün tüyler diken diken.
Ben gazlayacağım zaman artık sizin köye gelirim.
üç, iki, bir, sıfır. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
<laughs>
Antep Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Gerçekten öyle.
Arkadaşlar şu anda Antep'te öyle bir köydeyim ki bu köydeki otomobilleri birazdan size tanıtacağım ama bence inanamayacaksınız. Ben ilk duyduğumda inanamamıştım. Ve tabii ki de Mehmet Tosyalı ile birlikteyiz Antep demişken.
Özge Hanım, Özge Hanım merhaba, köyümüze hoş geldiniz.
Merhaba. Vallahi hoş bulduk da bu nasıl köy?
Tekrardan.
Yani biz bunları şehirde zor görürken siz bunları köyde kullanıyorsunuz.
Gerçekten öyle. Şehirde Mercedes, köyde bu arabalar diyelim.
<laughs>
Zaten Mercedes'ten ayrılamıyoruz, hani kopamıyoruz.
Bilmez miyiz?
Ama bunlar da köyde kullandığımız bazı <laughs> arabalar yani.
Bazı. Bir de arkadaşlar Ferrari falan da vardı da bir yere kadar gitti. Şu an onu yakalayamadık.
Evet, Ferrari yok şu an. Bentley'miz vardı. Bentley'i de gönderdik. Şu an elimizde olanlar bunlar yani.
İdare edin arkadaşlar.
İdare edin arkadaşlar.
İdare ediyoruz.
Aynen öyle.
Hepsi de siyah böyle mermi gibi dizilmişler. İnanılmaz güzel duruyorlar. Hepsiyle ayrı ayrı böyle içli dışlı olacağız birazdan ama videonun başına hemen şunu rica edeceğim.
İnşallah.
Hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar bakın sizin için kalktım Antep'e yine geldim.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Özge Hanım sizler için çalışıyor burada. Sizler için içerikler, videolar üretiyor.
<laughs>
Lütfen beğenelim ve abone olalım arkadaşlar.
Konuşun Mehmet Bey. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim abone olanlar için. Sizler için emek veriyoruz. Böyle güzel keyifli videolar sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum diyerek hemen konumuza dönüyoruz.
Lütfen abone olun. Bu videolar kolay çekilmiyor arkadaşlar.
Çok zor. Vallahi elli derece sıcaklık vardı.
Aynen öyle.
Dedik ki biraz gölge düşsün.
Şu an elli derecenin altındayız yani.
İnanılmaz. Antep'i çok seviyorum. Sizden mi bilmiyorum ama gerçekten çok iyi bir insan kendisi.
Teşekkür ederiz Özge Hanım. Çok teşekkür ederiz. Bizler de sizleri çok seviyoruz ve ağırlamaktan her zaman gurur duyuyoruz.
Vallahi çok teşekkür ederim. Her geldiğimizde buradan yüzümüz gülerek ayrılıyoruz.
Estağfurullah. Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Tabii ki bu sefer de yine aynısı olacak çünkü şunlara bakar mısınız?
Aynen öyle.
Bir kere arkadaşlar dediğim gibi bir köydeyiz. Aslında işin ilginç tarafı da o. Evet Antep'te böyle şeyler görebiliriz. Antepliler seviyor, lüksü seviyorlar.
Evet.
Bunları görebiliriz ama köyde kullanılan bir Lamborghini ben görmemiştim.
Evet, lüks.
beş otuz beş belki olabilir, A altı belki olabilir ama şu ikisini şahsen ben inanamadım yani.
Vallahi biz bunlara köyde biniyoruz Özge Hanım.
<laughs>
Hani asfaltta Mercedes'e biniyoruz her zaman. E beş yüzümüz burada, yüz yirmi dördümüz burada, içeride var burada.
Hepsini gezeceğiz. Hikayenin başını bir anlatacağım ama şöyle öncelikle şuradan bir bahsetmek istiyorum. Burası aslında Mehmet Bey'in dayısının evi.
Şu anda. Yani onların evi yani, aile evleri.
Evet, bizim evimiz, aile evimiz.
Aslında burada bir depremden etkilenme durumu olmuş. Maalesef ki evler yıkılmış, onun yerine yeni ev yapılmış falan.
Evet, öyle oldu. Yıkıldı.
Bu arada böylelikle de tekrar depremden etkilenen tüm hepimiz etkilendik tabii ki ama buradan da hepsine kucak dolusu sevgilerimizi, geçmiş olsun dileklerimizi tekrar tekrar iletmiş olalım.
Geçmiş olsun hepsine.
Hala böyle içimizde kanayan bir yara arkadaşlar.
Evet. Gerçekten içimizde kanayan bir yara. Köyümüzü çok seviyoruz.
Güzel yapmış.
Bir laf var ya, köylü milletin efendisidir diye.
Çok güzel söylediniz.
Yani bunu son dönemlerde de çok yaşadık, çok gördük Özge Hanım.
Öyle. Aynen öyle.
Köyümüzü de seviyoruz yani.
Kesinlikle köyünüzü sevin ve ben de şöyle bir karar aldım bu videonun başlangıcında söyleyeyim. Ben kütüğü aldırıyorum buraya.
<laughs> Aldıralım Özge Hanım.
Tam bu köye, şu noktaya benim kütüğümü alalım.
Kütüğü buraya aldıralım İnşallah.
<laughs> Neyse şaka bir yana arkadaşlar. Şundan bir başlayalım. Şimdi Lamborghini Urus ama nasıl bir Urus arkadaşlar? İlk plug-in hibrit modeli aslında. Hem markanın hem de süper spor S U V modellerinde de bir ilk aslında. S E olarak nitelendiriliyor. Bir kere sıfır yüzü üç nokta dört saniye. Ama onunla ilgili detaylı bir video ayrı yapacağız Mehmet Bey'le. Onu yarın çekeceğiz. Muhtemelen şu an bu videoyu izliyorsunuz. Bundan sonraki videomuzda onun için ayrı bir video içeriği olacak. Önce bir dışından bahsedelim. Sonra şu kaputu bir açalım.
Bahsedelim Özge Hanım.
Burada ne yatıyor? Hep birlikte bir bakalım.
Açalım Özge Hanım.
Aslında bu bir makyaj operasyonu biliyorsunuz Mehmet Bey makyaj geçirdi.
Evet. Evet.
Burada bakın radarlarımız falan var. Yani inanılmaz böyle hani gerçekten bazı otomobiller bakınca diyor ya hani beni bırak ben bir gideyim.
Evet. Bu da onlardan birisi.
Gidiyor bir de inanılmaz duruyor.
Bu da onlardan birisi.
Yan tasarımda frenlere de bahsedeceğiz zaten ama bir Mercedesçi olarak mesela <laughs> beğeniyor musunuz?
Vallahi şöyle, Mercedes benim gönlümde yatan ayrı bir aslan.
Evet.
Mercedes'in yerine hiçbir şeyi koyamam. Bu bir gerçek yani.
E belli.
Ama bunlar da tabii ki binilebilecek güncel, güzel bir arabadır.
<laughs> Bu arada plakaları merak ediyorsanız arkadaşlar tahmin edebileceğiniz gibi İngiltere'den geliyor. Çünkü İngiltere'de yaşıyorlar aslında çoğunlukla.
Evet.
Gidip geliyorlar. Arabalar da burada duruyor. İşte zaman zaman götürüp getiriyorlar tabii ki de. Şöyle ben yanınıza geleyim.
Buyurun Özge Hanım.
Hatta şöyle yapalım. Yan tasarımdan bir devam edelim de şu logo. Bu arada şunun detayına vermek istiyorum bilmeyenler için. Lamborghini aslında arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz mu öyle bir civardaydı. Tarihi tam hatırlamıyorum. O dönemde bir çiftçinin oğlu aslında. Aslında o da bir köyden gelmiş yani hani.
Yani tam olarak hikayenin başladığı, hikayenin başladığı yer.
Bir yerden yakalamaya çalışıyorum, fark ettiniz mi? Yani bir yerden bu mantığı oturtturmaya çalışıyorum.
Aynen.
Oturtturduğumu da düşünüyorum arkadaşlar.
Bence de öyle.
Hikayesini detaylı video içeriğinde de anlatayım. sıfır yüzü üç nokta dört saniye, sekiz yüz beygir bir araçtan bahsediyoruz. dokuz yüz elli newton metrelik bir torku var. Bir makine ya, uçan bir makine bu.
Uçan bir makine ve artı su. Yani dünyanın en hızlı sularından bir tanesi herhalde.
Evet. Tabii karbon disklerimiz var. Herhalde benim gördüğüm nadir bu kadar büyük karbon diskler bunlar.
Ben de bu kadar büyüğünü görmemiştim Özge Hanım. Bu arabada gördüm ama.
<laughs> Köyde gördük ya.
<laughs> Köyde olsun.
Bir değişiklik olsun dedik, köye gelelim dedik. Bu arada arkadaşlar bu taraftan plug-in hibrit motoru şarj edebiliyorsunuz. Hemen arkaya doğru gelelim. Mehmet Bey arkada çok böyle büyük bir değişiklik yok. Siyah renkte çok yakışmış bence. Çok güzel duruyor.
Özge Hanım her zaman biliyorsunuz ki siyah asilliktir.
Asil. Aynen öyle. P P F de var arkadaşlar. Kar Mekan'da buradan sevgiler. P P F de önemli yani. Böyle bir arabam olsa hemen anında gider yaptırırdım.
Sevgiler, evet.
Şimdi arkada aslında dediğim gibi çok fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim detay bakın şu çıkıntı.
Bence çok güzel duruyor. Aslında iki tane spoiler var. Burada da bir rüzgar girişi tabii ki de var. Aynı zamanda hemen yanlarda da arkadaşlar tabii bu üç nokta dörtlük sıfır yüz hızlanma bir şekilde elde ediyor.
<laughs> Tabii ki.
Tamam motor güçlü ama aerodinami açısından da çok uğraşılmış hatlar görüyoruz burada. Aşağı doğru indiğimiz zaman şuraya falan boş verin. Tasarımı boş verin arkadaşlar. Şurada dört tane egzoz çıkışını gördünüz mü? Gördüler mi? Bir cold start alır mıyız o zaman?
Gördüler bence Özge Hanım.
Hemen şöyle bir sağdan direksiyon tabii ki de arkadaşlar.
Alırız Özge Hanım. Yapalım. Buyurun.
Plakadan da anlayacağınız üzere. Hazırsanız arkadaşlar hadi bismillah diyelim. Şu köy bir inlemesin mi?
Evet arkadaşlar, sese kulak verelim bence.
Şu köy bir inlemesin mi?
İnlesin Özge Hanım. Burada olduğumuzu hissettirelim.
Nasıl yakıştı mı? Bu arada içerisi de Beşiktaş ha. Beşiktaşlı mısınız?
Bence çok Beşiktaş. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar sürüş modumu Corsa'ya bir alayım. Corsa bu arada.
Ve bu arada bu kupanın salladığını herhalde, yani bilmiyorum görüyor musunuz ama
Yani araba kendini zor tutuyor. Bir sallanıyor içeride.
bırak beni diyor, araba böyle sallanıyor.
Bir canavar var. Şimdi arkadaşlar benim kütüğü bu köye alıyoruz.
<laughs> Alalım Özge Hanım.
Yani alalım mı? Var mı öyle bir şey?
Alalım Özge Hanım, bence alalım.
Varsa aranızda ilgilenenler bu nüfus işleriyle falan arkadaşlar bana ulaşın. <laughs> Kütüğü buraya aldırmam lazım.
Özge Hanım artık bizim hemşerimiz.
Neyse bu kadar yeter. Yarın dediğim gibi biz bunun bir test sürüşünü çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi çok yormak istemiyorum ama iç yaşam alanını da şöyle bu videoyu izleyenler için bir göstermek istiyorum.
Şöyle gösterelim.
Şuradan bir başlayalım. Şimdi arkada üç kişilik olan versiyonları da var. iki kişilik olanları da var. Bu pakete göre değişiyor. Bu birazcık daha aile versiyonu. üç tane koltuk var. Hemen şöyle karşıya geçeyim. Şöyle bir arkadan bir bakın bana. Bulmuşuz bir Urus.
<laughs> İnceleyelim iyice.
Şöyle detaylı anlatalım ya.
Anlatalım.
Şimdi şuraya bir indiriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yani bari bu markada şurada bir gerçekleri olsun ya. Ben isterdim şahsen. Yani hani tamam çevreciyiz, duyarlıyız ama bazı otomobillerde de bir özel bir şeyi istiyor insan. Nasıl böyle çantada, cüzdanda kullanıyoruz. Kullanmayan çok nadirdir. Şahsen ben isterdim. Hemen ilk eleştirimi de bir yapayım. Bakın arka yaşam alanı böyle. Bu arada tabii pakete göre değişiyor. Bunlarda koltukları işte elektrikli bir şekilde ileri geri falan yapabildiğiniz versiyonları da var. Nazar değdi. Bakın künyem düştü. Hemen kim nazar etti? Şunu bir takayım. Evet. İniyorum. Arka böyle arkadaşlar. Kapının oradayken Berkcan o kapı öyle kapatılır mı? Aşk olsun.
<laughs> Lütfen.
Vakum var kapımızda.
Lütfen.
Gel. O kadar tabii bu kadar yani hani lüks bir otomobilin de S U V'nin de vakumlu kapısı bir zahmet olsun. Çok sert kapattım hemen. Hemen işte yani ne kadar ekmek o kadar köfte.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet, bunu da burada da görmüş olduk. Şöyle bir gelelim. Ya bu da benim aşkım arkadaşlar. <laughs> Şu başka bir boyut yani, anlatabiliyor muyum? Hani bir tane otomobil seç deseniz herhalde böyle kafamda böyle gidip gelen beş otomobilden birisi kesin olur. Ama ona gelmeden önce ne yapmadık? Kaputu bir açmadık.
Kaputu açmadık, açalım.
Sizden rica edeceğim hemen.
Estağfurullah, açalım Özge Hanım.
Şunun altında ne yatıyor bir birlikte bakalım.
Onun altında yatan aslanları bir görelim.
Evet. Burada bir V sekiz yatıyor tabii ki de arkadaşlar. dört litre ve şuraya bir yaklaşalım. Bir Lamborghini bulmuşken burada ateşleme numaraları yazıyor.
Ateşleme sırasını gösterelim bence.
Aynen öyle. Kocaman bir canavarın aslında kalbi burada yatıyor arkadaşlar. Bu arada yine versiyondan versiyona bu kaputun da karbon olanları var tabii ki de. Bunda karbon kullanılmamış ama karbon olsaydı da şöyle bir yakışmaz mıydı sizin köye?
<laughs> Yakışırdı. Bence yakışırdı Özge Hanım.
Yakışırdı. Hadi kapatalım, çok da şeyi kaçmasın.
Bir... Hadi kapatalım.
Bunu ayrı bir video yapacağız.
Bence de.
Yapacağız yani. Hak ediyor çünkü. Şu logoya bakar mısınız? Köylü milletin efendisidir. Bunun altını tekrar çiziyoruz ve geliyoruz. dokuz yüz on bir Carrera. İnanılmaz. dört S tabii ki de arkadaşlar. Bu arada bir kaplama var bunda. Bence çok şık durmuş.
Bence de.
Ya şu tasarım da bir zamansız değil mi?
Porsche bizim için şöyle var. Yani Mercedes o kadar benimsemişim ki artık. Mercedes olmasaydı Porsche olmazdı diyorum. Ve bizim E beş yüzden <laughs> bahsediyorum burada.
<laughs> Hemen oradan bir bağlantı buluyorsunuz.
Aynen öyle Özge Hanım.
Arkadaşlar burada bu arada son atmosferik biliyorsunuz ki öyle de beni bir cezbeden bir yanı vardır dört S'in.
İsterseniz bagajı bir açalım Özge Hanım.
Açalım. Bu arada bagajla ilgili de şöyle bir detay var arkadaşlar. Bagaj küçük değil bunda. Hatta Porsche bu bagaj için özel valizler falan üretti.
Evet, bagaj hacmi bayağı bir geniş.
Onların satışını yapıyordu.
Biz de zaten hani yola gidip geliyoruz.
Şöyle bir sizden rica edeceğim.
Ondan ötürü de bagajı da kullanıyoruz.
Bagajın büyüklüğüne bakalım. Yok artık. <laughs> Arkadaşlar pardon, bazen böyle köyde olduğumu unutuyorum da bagajdan ne çıkıyor bir göstermek istiyorum hemen. Şöyle bir alayım. Evet. Budama makası. <laughs>
Köyde biniyoruz.
Normal. Saman falan çıkmadığına şükrediyorum şu anda.
Onun için normal. Yani Özge Hanım bazen zorda kalırsak saman falan da koyabiliyoruz.
Neyse koyayım da sizin şimdi arazide falan lazım olur.
<laughs> Koyalım. Aynen Özge Hanım.
Makası unutmayın arkadaşlar. Malum yani hani sonuçta şaka yapmıyoruz. Gerçekten burada kullanılıyor.
Gerçekten öyle. Burada kullanıyoruz.
Böyle bu şekilde de görmüş olduk arkadaşlar bagajımızı. Hemen şöyle yandan devam edelim. Yana doğru gelirken de şu hemen çıkıklığı, şu kası bir görün istiyorum. Siz de böyle alayım Mehmet Bey şöyle.
Ben şu taraftan geleyim Özge Hanım.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani şununla sürüştesiniz. Aynadan şu çıkıntıyı gördünüz. Bitti benim için.
Olay orada bitiyor zaten.
Kesinlikle öyle. Bu arada ben arkasına gelmişken hemen şu arkada bir yine gösterelim. Zamansız bir tasarım yine burada bizler için sunulmuş. Şu egzoz çıkışlarının falan büyüklüğü inanılmaz güzel duruyor derken hemen şu kısmı bir açmak istiyorum. Orada göstereceğim bir şey var çünkü.
Kısmı bir açalım.
Şimdi arkadaşlar burada da üç litre altı silindir bir makine var.
Böyle kaldıralım.
Yine bilenleriniz bilir. Şimdi motoru tam anlamıyla göremiyoruz ama bu motorun da böyle iyi bir soğuması gerekiyor.
Evet, soğuması gerekiyor.
Bu konuda da çok başarılılar. Hemen burada arkadaşlar bakın soğutucularımızı görüyorsunuz.
Aynen öyle. Burada iki tane küçük soğutucusu var.
Ayrı bir şekilde şurada görsek hiçbir şey ben çöpe atar giderim ama şu Porsche'nin üzerinde olunca arkadaşlar öyle olmuyor.
Gerçekten atarız.
Çok tarz yani, çok güzel bence.
Porsche'nin üzerinde olunca bir değer katıyor.
Kesinlikle öyle. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Köyün bir başka üyesi. Hemen şöyle yanımızda. Yok yok arkadaşlar. Bir an önce de Mercedes'e geçmek istiyor, ben biliyorum.
Mercedes'e geçelim Özge Hanım.
B M W'ye gelince böyle bir ayaklarınız geri geri gitti. Ne oldu?
Gerçekten öyle.
<laughs>
Yani B M W'yi çok sevmiyorum aslında.
Hı Hı.
Ama buradan da B M W hani binicilerine, kullanıcılarına da saygı duyuyorum.
Bu arada Mehmet Bey'le bir videomuz daha geliyor. Hadi onu da bu videoda söyleyeyim arkadaşlar.
Söyleyelim Özge Hanım.
Gaziantep'te kendisinin arkadaşının bir B M W bayisi var. Ama bu bayinin garajında bir Mercedes cenneti yatıyor. Gizli bir garajı var. Onu da yine birlikte çekeceğiz vakit olursa.
Evet, kendisi B M W'ci ama birçok Mercedes'i var. İnşallah onun da videosunu çekeceğiz beraber.
Farkındaysanız aramızda neredeyse on adım var, yaklaşmıyor.
<laughs>
Arkadaşlar B M W benim için de ayrı bir yerdedir. Her zaman severim. B M W'ciler de burada küsmesinler.
Lütfen küsmesinler.
O da ayrıdır. beş otuz beşte tabii ki de çok tutulan bir modeldir.
Tabii ki, tabii ki.
Bazı sorunları var ama hepsinin var. Sonuçta şöyle bir gezecek olsak var yani, hepsinin sıkıntıları oluyor.
Olmayan yok. Olmayan yok.
O da kalbimizde ayrı bir yeri var tabii ki de B M W'nin de, Porsche'nin de, Lambo'nun da, Mercedes'in de. O zaman şöyle bir Mercedes'e doğru yürüyelim. Hatta şuradan mı yürüyelim?
Mercedes'e doğru.
Nasıl yapalım?
Bence buradan yürüyelim Özge Hanım.
Buyurun. Arkadaşlar inanılmaz bir yer. Benim gariban Octavia da orada duruyor. Yani <laughs> aslında gariban değil tabii ki de. Ben arabamı çok seviyorum. Yine onun da bazı kronik sorunları olsa da ama bunların içinde bir gariban kalmadı değil yani. Hemen şöyle gelelim. Evet, burada bizi ne bekliyor?
Gelelim Özge Hanım. Bu
Artık ben susuyorum. Mikrofonu size bırakıyorum.
Burası benim ilgi alanım ve, ve bu arabaları gördükçe çok mutlu oluyorum. Burada doksan üç model bir yüz yirmi dört kasamız var iki yüze.
Maşallah.
Otomarsan Türkiye çıkışlı. Bu arabayı komple restore ettim ben.
Neler yaptınız mesela?
Ee, yani bu arabayı komple boyattırdım.
Hı hı.
Döşemelerini yaptırdım. Ahşap trimlerini yaptırdım. Jantlarını C N C yaptırdım. Lastiklerini taktırdım ve bu arabaya hiç L P G bağlanmamış.
Tertemiz. Mis gibi.
üç yüz elli bin kilometrede.
Bu arada ahşaplar falan inanılmaz güzel. Bu arada Mehmet Bey biliyorum birçoğunuz tanıyorsunuz ama tanımayanlar için de kendisi bu işleri yapıyor ve çok da başarılı zaten Türkiye genelinde, hatta Türkiye dışında da var.
Aynen öyle.
Çok tanınıyor, biliniyor. Varsa böyle işleriniz mutlaka zaten biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için de söylemiş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gördüğünüz gibi zaten emeği ortada, tertemiz. Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz Özge Hanım. İçeride yine bir Mercedes'imiz var.
Bu arada arkadaşlar Audi'yi atladık. Audi'ye de ayıp olmasın. Orada bir A altımız var. A altıyı artık gözümüz görmüyor yani. Hani anlatabiliyor muyum bu köyde? Birçok insanın hayal garajı burası.
Gerçekten öyle Özge Hanım. Yani içeride de yine bir doksan beş model E iki yüz yirmimiz var. Bu da E iki yüz yirmi, yüz elli altı beygir ve bunlarda hani bilenler bilir P M S sorunu vardır. Bu P M S'siz motor. Bu arabamızın da kilometresi çok düşük, iki yüz binde. İşte burası da yedek lastiklerimizin, jantlarımızın olduğu bir garajımız.
Ya şu janta bir bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi günümüzde özellikle laf aramızda Çinli markalar falan birbirinin o kadar çok benzerlerini yapıyorlar ki.
Evet, benzetiyorlar.
Bir janta bakıyoruz diğerinde de aynı gibi. Artık böyle eleştirecek de övecek de bir şey bulamıyoruz ama jant budur ya. Yani tamam bak o Lambo'daki ayrı, Porsche'deki ayrı, onların yeri ayrı ama hani şöyle bir jant dediğimiz zaman akıllarda bu canlanır ama.
Evet, bence de yani <laughs> onlar ayrı. Onlar ayrı. Ya genelde herkesin gözünde herkes tarafından da hani bilinen A M G jant lastik denilen jant lastik modelidir. Çok da kullanmıyoruz aslında o jantı. Hani evet, sergiliyoruz yani her zaman orijinalden yanayız.
Sergiliyorsunuz burada. Burası dolar bu arada. Ümitliyim. Seneye de geleceğim arkadaşlar. Her yıl bir tane bu garajda bir videomuz olacak.
Bekliyoruz Özge Hanım. Yani artık buralısınız Özge Hanım.
Söz. <laughs> Evet.
Her sene arabalarımız değişiyor, çoğalıyor.
Ya kütüğü de alıyoruz ya buraya.
Kütüğü de alıyoruz.
Bulacağım ben bağlantı.
Artık buralısınız Özge Hanım. Burada da bir elektrikli Araçlar için şarj istasyonumuz var.
Dışarıda da bahçede de varmış bu arada.
Bahçede de var.
Yok yok ya.
Yani burayı yaptırırken bunları da düşünerek yaptırdık yani.
Evet ya, inanılmaz. O kadar böyle keyifliyim ki arkada zeytin ağaçları var arkadaşlar. Fıstık bu çevrede çok yetişmiyormuş.
Çok yetişmiyor Özge Hanım.
Onun bilgisini de aldım ama zeytin de bu arada Antep'te çok fazla böyle yetiştirilen işte meyve türlerinden bir tanesidir.
Çok yetişmiyor. Evet, zeytinimiz de, zeytin ağaçlarımız da var. Arkada bostanımız da var.
Hı hı.
Yani ne bileyim kümesimiz de var, hayvanlarımız da var.
Yok yok.
<laughs> Baktığımız tam anlamıyla köy hayatını yaşatan bir yerdeyiz yani, köydeyiz.
Yani kısmen. O, o konuda biraz böyle bir tereddütlerim var ama ya böyle köylerde var.
E tabii şunları görünce fikir bir değişiyor ama
Şey ya, böyle bazı insanlar ay ben köyde yapamam falan der ya, işte köy var, köy var arkadaşlar. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
gerçek.
Bu çok böyle deyimler, atasözlere birbirine girdi bu <laughs> videoda.
Atalarımız hep doğruyu söylemiş ama Özge Hanım, bakarsanız bağ olur.
Kesinlikle boş konuşmamışlar.
Yani gerçekten buraya da çok bakım yaptık.
Bakmazsanız dağ olur. Ağız tadınızla oturun. Allah bir daha böyle e, kötü günler yaşatmasın ülkemizde, tüm dünyaya hatta tabii ki de.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Amin inşallah. Amin. Amin inşallah.
Evet, bu konuyu da kapatalım böyle.
Burada kapatalım Özge Hanım.
Moralimiz bozulmasın. Böyle güzel enerjik bir videodayken tabii ki de hala gönlümüzde, aklımızda silinmeyecek bir şey.
Bozulmasın. Bence de.
Dedik ki sonra videosunu yapacağız ayrı. Ama şununla bir köyde bir gazlamayalım mı?
Bence gazlayalım.
Şöyle bir gezmeyelim mi? Köyünüzü bir iyice tanıyalım.
Bence gezelim Özge Hanım. Köyümüzde bir gezelim, köyümüzü görelim.
Tamam. Bu arada şunu hemen eleştireceklere baştan söyleyeyim. Sağdan direksiyon biliyoruz arkadaşlar ama burası bir köy. Trafik neredeyse yok yani.
Yok.
Bazen böyle işte nadir araçlar gidip geliyor.
Gerçekten yok.
Ben de iyi şoförümdür Allah'ıma şükür. O yüzden affınıza sığınarak bu konuyla ilgili böyle hani takıntısı olanlar, ince detaylara bazen takipçilerimiz çok dikkat ediyor. Çok da iyi yapıyorsunuz. Ama bir köy ortamında olduğumuzu hatırlatalım. Çoğu yer trafiğe kapalı gibi bir şey zaten.
Burada trafik yok zaten Özge Hanım. Trafik yok yani.
Aynen öyle. O yüzden bunun detayını da vermiş olayım.
Yani yok denecek kadar çok az.
O zaman geçiyorum. Hadi bakalım test sürüşüne başlıyoruz.
Buyurun Özge Hanım, geçelim.
Porsche Carrera dört S ile test sürüşümüze başlıyoruz.
Test sürüşüne başlayalım Özge Hanım.
Şimdi benim içim gidiyor. Ne kadar da köyünüz güzel bir köy olsa da şuralardan yine de biz bir yavaş inelim arkadaşlar. Değil mi? Bana kızarlar sonra.
Vallahi biz
Özge abla ne yaptın sen derler.
biz aşı yani biz aşinayız Özge Hanım.
<laughs>
Bizlik sıkıntı yok.
Neyse, Lambo'da biraz daha rahat ederiz de bu birazcık daha yere yakın ya.
Evet, bu biraz daha yere yakın.
Üzülürüm şimdi, taş maş gelmesin. Kıyamam yani.
Gelmesin.
İnanılmaz bir tasarım var bir kere. Az önce Lambo'da demiştim ya arkadaşlar, keşke gerçek deri olsaydı diye. Bakın bunda mis gibi gerçek derimiz var. İşte bu gerçek bir otomobil olduğunu böyle ufak detaylar ama bilmiyorum, beni mutlu ediyor. Tamamen alkantara bir direksiyon var. Kırmızı dikiş izlerimiz var.
Vallahi Özge Hanım bana da hissettiriyor bu araba aslında. seksen altı model işte hani bir Porsche'yi de hissettirebiliyor binince.
Hı hı.
iki bin yirmi model bir arabayı da hissettirebiliyor. İçinin işçiliği olsun, derisi olsun, süspansiyonu
Oo. Süspansiyon sertliği neden? Çünkü arkadaşlar Sport Plus'tayız şu anda.
haliyle.
Belki ileride bir launch kontrol yapabilecek alan bulursak diye direkt Super Sport'ta başladık. Tabii ki de beş farklı sürüş modumuz var. Tamamen artık pist odaklı bir sürüş var şu anda.
Evet, sizdeyiz Mehmet Bey. Şu ekran falan da mesela bence çok şık.
Evet.
Bu arada ekran demişken arkadaşlar hemen şurada da bundan bahsetmek istiyorum. I P G Proaktif ekran koruyucularını biliyorsunuz. Zaten birçok videomda sizlere tavsiye ediyorum. Kendiniz çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. İz tutmuyor, parmak izi tutmuyor. Onun dışında işte çizilmelere karşı dayanıklı, kırılmalara karşı dayanıklı. Bayağı bir yıl garantisi var. Bu yüzden bu arabaya da ben bir göndereyim hediye. Taksınlar çünkü yakışır yani, hani çizilmesini istemeyiz.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz Özge Hanım. Hediyeniz için.
Her ne kadar köy şartlarında kullanıyor olsa da bu arada Özge Trafikte takipçilerine özel de yüzde yirmilik bir indirimimiz var.
<laughs>
Büyük harflerle Özge Trafikte yazdığınız zaman hemen yanlış olmasın diye aşağıya yazıyorum. Büyük harflerle olmasına dikkat edin. Benim takipçilerime özel de yüzde yirmi indirim kodumuz var. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle bir duymayalım şu sesi.
Çok güzel. Bu ses harika bir şey Özge Hanım zaten. Bu ses burada olayı bitiriyor zaten.
Of, uçuyor ya. İnanılmaz. Yani şöyle dikkat ede ede kullanacağım ama arkadaşlar muhteşem bir şey. dört yüz elli beygir gücünde beş yüz otuz Newton metrelikte maksimum torku var. Sıfır yüz hızlanmasını da sadece üç nokta altı saniyede tamamlıyor. dört çarpı dört bir otomobille beraberiz şu anda. Fakat aktarma oranı şöyle, daha çok böyle yüzde altmışı arkadan yüzde kırkı önden gibi düşünün.
<laughs> Arkalar. Doğru. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten de yok. Bu ses de zaten burada bütün olayı bitiriyor yani. Bütün tüyler diken diken.
<laughs> Ben gazlayacağım zaman artık sizin köye gelirim.
Gelin Özge Hanım, bekliyorum sizi.
Yollar bomboş. Bir de yollar güzel arkadaşlar. Köyde böyle bir yol mümkün değil yani.
Yolumuz güzel.
Birçok köyde bulamayız.
Asfaltımız iyi.
Of, çok güzel. Bu arada tabii ki ne kadar böyle güvensek de yol güzel desek de neticede çok böyle hakim olmadığım bir yol olduğu için kısa kısa anlık hızlanmalar yapıyorum arkadaşlar. Farkındasınızdır diye düşünüyorum ama zaten siz artık hızın, gücün farkındasınız. Nasıl bir duygu böyle köyde bunları kullanmak?
Vallahi Özge Hanım bizim için şöyle bir duygu. Bizim için normal sıradan.
Normal ya.
<laughs> Bizim için sıradan Özge Hanım.
Ya evleneceğime bir Mercedes daha alırım yaparım dediniz. Köyde de Lambo'ya işte Porsche bindiğinizi bilmiyorduk.
Ya gerçekten Özge Hanım o sadece bizim bilinen kısmımız.
<laughs> Mehmet Bey.
Evleneceğime bir Mercedes daha alırım. Bu bizim bilinen kısmımız. Bir de bilinmeyen kısmımız var tabii. Fena.
Of.
Fena, fena, fena.
Çok iyi.
Fena.
Bir de frenler tabii ki de çok iyi arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bu otomobilin de şöyle güzel bir özelliği var. Arkadaşlar virajda gaz ver diyen nadir otomobillerden bir tanesidir. Yani araba viraja dönerken mesela şu anda şöyle yapışıyor ya, anlatamam size. Yani bunu sadece deneyip bilen, kullanan insan anlayabilir. Siz biliyorsunuz zaten onu.
Araba zaten hani asfalta yapışan bir araba.
Şu an mesela keskin de bir viraj değil mi?
Asfalta tutunabilen bir araba yani.
Mesela düz yoldayım yani, hiç bana mısın demiyor.
Çok keskin.
Muhteşem ya.
Yani otokontrolü çok iyi arabanın.
Bozuk bir zemin. Hemen şuradan bir yavaşlayalım.
Bu araba bu yollara alışık yani.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Dolduruyor kendini, öyle başlıyor. Of.
<laughs>
Hafıza gitti bende.
Bir de yirmi saniye sürüyor arkadaşlar. İnanılmaz. Bak çok keskin bir virajdayım.
Ben de hafıza gitti.
Of, muhteşem ya.
Ya hem asfalt hem pist olduğu için araba öf of harika.
Yani muhteşem, bu kadar viraja yapışan bir otomobil nadir. Ya bunu verin sabaha kadar kullanayım ya.
Çok keyifli kullanması, sürmesi gerçekten çok keyifli, keyif veren bir otomobil.
Şimdi durdum ya arkadaşlar şu aynadan. O kas nedir öyle ya, o çamurluktaki. Ya böyle bir şey olamaz yani.
Zaten aynaya aynaya baktıkça ayrı bir keyif veriyor Özge Hanım.
Yolumuzu kontrol edelim. Bu durur herhalde. Gerçi döner ya.
Döner, kurtarır.
Dönüş çapı da çok iyi. Of.
Yalnız Özge Hanım şunu da söyleyeyim, yani hakkını vermek lazım. Siz de gerçekten çok iyi kullanıyorsunuz.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi miyim şoförlükte?
Hakkını ve çok iyisiniz. Vallahi çok iyisiniz.
<laughs> Maşallah diyelim, siz de öylesiniz.
Maşallah diyelim. Ben de maşallah diyeyim.
Fena sayılmayız Mehmet Bey.
Nazar değmesin.
Biz de, <laughs> biz de bir şeyler biliyoruz.
Estağfurullah Özge Hanım. Gerçekten bu işi hakkıyla hani yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Bunun için de size ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Ne mutlu böyle duymak bunları sizden. Evet arkadaşlar, yani artık böyle detaylarına çok giremiyorum bu videoda. Hani çok fazla şey konuştuğumuz için çok da uzasın istemiyorum ama biliyorsunuz zaten birçok özelliğini. İşte mesela spoiler'ı var, aktif açılıp kapanabiliyor. İşte o rüzgar sürtünme katsayısına falan karşı. İnanılmaz güzel detayları var. Sürüş modlarını kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi beş farklı sürüş modu var. Kişiselleştirebildiğiniz mod da en eğlencelisidir bana göre.
Bence de.
Tam böyle kendi zevkinize göre ayarlıyorsunuz.
<laughs> Bence de.
Şimdi evet, şu vites düşürmek hiç bu kadar keyifli olmamıştı.
Keyifli olmamıştı Özge Hanım. Ben co-pilotluğunuzu yapıyorum. Gelen yok.
<laughs> Tamam. Şurada kötü bir yolumuz vardı. Oradan bir yavaş geçelim.
Burada kötü bir yolumuz var, evet.
Frenler de çok iyi. Ya arkadaşlar bir gün birisi gelse bana dese ki Özge, Gaziantep'te bir tane köy var. Bu köyde bir tane dokuz yüz on bir Carrera dört S var. Bunu köyde kullanıyorlar. Sen de git köyde bir gazla deseler vallahi inanmazdım.
Vallahi Özge Hanım çoğu zaman kimseyi inandıramıyoruz zaten. Abi diyor orası nasıl köy diyor ya. Ben de o köyde yaşamak istiyorum diyor.
Benim vallahi kütüğü aldırıyoruz. Ben anlamam.
Artık yani siz de bir Gaziantep'lisiniz.
<laughs> Şaka bir yana memleketim de bir tanedir tabii ki Ankara'm. Her zaman ayrı yani.
Tabii ki öyle.
Bu bir şakaydı arkadaşlar ama Ankara'da da böyle güzel köylerde böyle güzel arabalar bekliyoruz.
Tabii ki öyle. <laughs>
Varsa mutlaka haber verin ya da ben bilmiyorum, vardır belki de.
İnşallah.
Evet, bir launch kontrol alalım mı?
Alalım Özge Hanım.
Hadi.
üç, iki, bir, sıfır. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
<laughs>
Antep Hava Yolları'na hoş geldiniz.
Gerçekten öyle.
Of, inanılmaz ya.
Harika bir şey.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok yani. Muhteşemdi. Yani bir şey söyleyeyim mi? Hani hissiyat yokum ben şu an aranızda değilim.
Gerçekten öyle.
<laughs> Şu kafa şöyle arkaya gidiyor ya.
Çok ya aslında çok çok efsane, hani bir şaka makinesi araba. Hani bu arabaya binen adamın canı sıkılmaz.
Ya şaka makinesini geçtim, hızlanmasını geçtim.
Gerçekten sıkılmaz. Of.
Mükemmel bir yol tutuşu var. Yani böyle bir yol tutuşu çok nadir ya. Çok araba kullandık arkadaşlar. Çok güzel arabalar var ama bunun bu yola yapışışı, yani o virajları dönüşü bambaşka bir duygu.
Yani bu arabayı bilmeyen zaten diyor ki Özge Hanım, bu araba diyor hani asfaltta tutamazsın bu arabayı, önünden önce arkası döner falan tarz hani muhabbetler oluyor. Ama ara <laughs> araba bilenler için öyle değil. Arabanın yol tutuşu fena.
Muhteşem. Evet. Vallahi sizin köy de fena. Çok keyifli bir gündü. Havayı da kararttık Mehmet Bey. Vallahi bana bana kalsa çok teşekkür ederim.
Vallahi biz sizi köyümüzde ağırlamaktan çok mutluyuz Özge Hanım.
Sabaha kadar konuşurum bana kalsa ama sinek de bizle birlikte gezdi durdu arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Köy yerindeyiz.
O da köyümüzün sineği Özge Hanım.
<laughs> Aynen öyle. O da bize eşlik etti. Bütün haşereleri, hayvanları bağrımıza bastık artık bugün. Şaka bir yana artık hava karardı. Yavaş yavaş da görüntü kalitesi düşüyor, farkındayım. Ama o ses bence kulaklarımızın da pasını attı. Videoma konuk olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Yine Antep'e geldiğim için çok mutlu bir şekilde ayrılacağım ama daha bitmedi. Biz yarın Lamborghini'yi çekeceğiz, Urus'u çekeceğiz arkadaşlar. Devamı gelecek bu videonun ama lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda hem beni hem de Mehmet Bey'i lütfen Instagram hesabımızdan da takip edin. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Var mı sizin söyleyeceğiniz son sözleriniz?
Herkese çok teşekkür ediyoruz Özge Hanım. Sizi kolay kolay bırakmayız. Ee, daha mangal partimiz var tabii ki.
Daha mangal partimiz var, çaktırmayın.
Özge Trafikte'yi takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese Gaziantep'ten kucak dolusu sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Vallahi çok tatlı insanlarsınız. Hepiniz, aileniz, siz, dostluklarınız.
Çok teşekkür ederiz.
Antep'i ben çok seviyorum. Yine geleceğim arkadaşlar.
Tabii ki bekliyoruz Özge Hanım.
Yine bomba içerikler yapacağız. Ben her sene bir kere uğruyorum. Sağ olsun hiçbir zaman da kırmıyor bizi. Elinden ne geliyorsa bize destek oluyor.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Estağfurullah. Siz artık fahri olarak bir Gaziantep'lisiniz Özge Hanım.
<laughs> Aynen öyle. Kütüğü aldıramasak da.
Elimizden ne geliyorsa <laughs> yapacağız.
Arkadaşlar en büyük teşekkür de tabii ki sizlere videomuzu sonuna kadar izleyip kıymet verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Dediğim gibi kanala abone olma işini de hallederseniz çok mutlu olurum. Gaziantep'ten kucak dolusu sevgilerimizle. Hoşça kalın.